Selçuk Mahallesi Muhtar İsmail Ünal. Mahallemizde yapılan çalışmalardan dolayı öncelikle Faruk Başkanıma çok teşekkür ederim. E, mahallemizde eksik olan bütün kaldırım, asfalt çalışmalarımızı devamı yapılıyor. Ve girilmedik sokağımız, e, basmadık yerimiz kalmayacak inşallah. Mahallemiz çok güzel hizmetler almak durumunda şu an. Sağlık ocağımızı yaptırdık. Etrafının asfaltını, kaldırımını ve mahallemizde asfalt çalışmalarımızın hemen hemen tamamı bitmek üzere. Temizlik ekiplerimiz e, rutin olarak her gün e, süpürge makinesiyle gezmek geziyorlar. İlaçlamalarımız devam ediyor. E, ikinci bir camimiz yapılacak inşallah. E, geçen ay çalışma çalışma yapılan asfalt çalışmalarında Gül Sokak, e, Şehit Bülent Tektaş Sokak, Acar Sokak, e, buraların asfaltları yapıldı. Şimdi de e, Ethem Onbaşı Caddesi, Ercan Sokak asfalt çalışmalarımız devam etmektedir. E, Kendirli Camii'nin etrafı komple, o muhit komple asfaltı yapıldı Salı Pazarı'na kadar. E, Sağlık Ocağı'nın etrafları yapıldı. Böyle bir e, çalışmadan dolayı Faruk Başkanımıza teşekkür ederim.